Türkiye'nin genç yaşta alamadığı dava kalmayan, genç ve karizmatik savcısı Kenan Geçilmez. Yeraltı dünyasının babası sayılan Vehmi Yenilmez'in tek kızı olan güzel ve dinamik Selin Yenilmez. İki gencin kaderi tüyler ürperten bir kaza sonucu tesadüf sonucunda kesişir. Kaza savcı Kenan'ın gözleri önünde gerçekleşir ve Selin'i hastaneye Kenan Bey zamanında getirerek hayatını kurtarır. Kazaya sebep olarak iki gençin hayatına mal olmuş Selin için çok büyük ceza beklemektedir. Selin'in babası kızını kurtarması için Türkiye'nin en başarılı avukatını tutar ve akıl almaz bir servet önüne serer. Ama dava Savcı Kenan'da olduğu için tüm yollar kapalıdır ve Selin'in tüm kaderi Savcı Kenan'ın kaleminin ucundadır. İlk görüşte aşık olduğu kızın kaderini belirleyecek olan Kenan için iki yol vardır. Ya kalbinin sesini dinleyerek Selin'i kurtaracak ya da Selin'in kaderini belirleyecek kararı vererek hapse yollayacak. Aşk, adalet ve dram dolu sahneleri ile Aşkın Sınavı yakında sizlerle.